Herkese merhabalar arkadaşlar. Kümeler konusuna kaldığımız yerden kümelerde işlemlerle devam edeceğiz. Kümelerde işlemlerde yani bazı özelliklere bakmamız gerekiyor. Kümeler, küme özelliklerine göz atalım. Nedir? Boş bir küme ile A kümesinin birleşimi A kümesine eşit olacaktır. Boş bir küme ile A kümesinin kesişimi, şimdi zaten bu boş küme değil mi arkadaşlar? Kesişim neydi? Ortak eleman demekti. Ee, boş bir kümeyle ne ortak eleman olabilir? Boş küme olabilir. Bir A kümesinin kendisiyle birleşimi yine aynı şekilde A kümesine eşittir. A kümesinin kendisiyle kesişimi bütün elemanları ortak olduğundan dolayı A'ya eşittir. Ne demiştik? Evrensel küme her kümenin babasıydı. Yani bir alt küme, yani bir A kümesi ne olacaktır? Evrensel kümenin alt kümesi olduğundan dolayı birleşimde ne, şey, ne olacaktır? Aynı şekilde evrensel kümenin kendisine eşit olacaktır. Bir A kümesinin evrensel kümeyle ortak nesi olabilir? A kümesinin kendisi olabilir değil mi? Bir başka özelliğimiz, A kümesi B kümesinin alt kümesi ise A birleşim B, A küme alt küme olduğundan dolayı ne olacaktır? Birleşimi B'ye, kesişimi ise A'ya eşit olacaktır. Bir formülümüz var arkadaşlar. A kümesi ile B kümesinin birleşimi, A kümesinin elemanları sayısı, B kümesinin eleman sayısının toplamı, neyi alacağız? Kesişimlerini çıkarttığımız zaman bize neyi veriyormuş? A birleşim B'yi veriyormuş. Ya da A birleşim B ne olacaktır? A fark B, yani A kümesinde bulunup B kümesinde bulunmayan elemanlarla B kümesinde olup A kümesinde olmayan elemanların toplamı, bir de kesişimin toplamı. Yani ikisini ortak bir şekilde gösterecek olursak şu şekilde. Kesişim neresiydi arkadaşlar? Burasıydı. Burası neydi? A fark B. Burası B fark A. Bu da A kesişim B'ydi. Ne demiştik daha önceki videolarımızda? A birleşim B tamamına eşit olacaktı. Eğer üçlü verirse ne olacak arkadaşlar? A birleşim B birleşim C birleşim derse A kümesi, B kümesi ve C kümesinin eleman sayılarının toplamı, A kesişim B, A kesişim C, B kesişim C'nin çıkımı ve üçünün kesiştiğini bu sefer topluyoruz arkadaşlar. Gelelim diğerlerine. A kümesinin A kümesinden farkı ne olabilir? Boş küme. A kümesinin evrensel kümeden farkı ne olabilir? Alt kümesi olduğundan dolayı boş küme olacaktır. Boş kümenin A kümeden A kümesinden farkı boş kümedir. A kümesinin boş kümeden farkı kendisi olacaktır. A kümesinin tümleyinin tümleyeni kendisine eşittir. Bir A kümesiyle A kümesinin tümleyeninin kesişimi boş kümedir. Hiçbir ortak elemanı yoktur.
Evrensel kümenin tümleyeni boş küme, boş kümenin tümleyeni ise evrensel kümedir. Bir A kümesiyle A kümesinin tümleyeninin toplamı ne olacaktır? Bize evrensel kümeyi verecektir. Gelelim örneklerimize. Ne diyor arkadaşlar soruda? A ve B ayrık olmayan kümelerdir. Yani ayrık olmayan küme ne demek? İlla ki en az bir tane ortak eleman olacaktır. A, A'nın eleman sayısı dört, B'nin eleman sayısı altı ise için A birleşim B'nin alabileceği en büyük ve en küçük değer nedir? En büyük değer için bakalım arkadaşlar. Şimdi A birleşim B'nin en büyük değer olabilmesi için ortak elemanın en az olması lazım. E bize burada ne demiş? Boş küme olmayacak. Eğer bu, bunu vermemiş olsaydı ayrı küme olarak değerlendirirdik. E ne yapacağız şimdi? Boş küme olmayacağına göre şuraya ortak bir tane eleman koyalım. Yani en büyüğü bulabilmek adına. Şimdi bir tanesi ortaksa A'nın dört tane elemanı vardı. E üç tanesi farklı olacaktır. B'nin ise altı elemanı vardı. Bir tanesi ortak dedik beş. Bize A, A, A birleşim B'nin alabileceği en büyük değer neymiş? üç, dört ve dokuz olacakmış. Yani A birleşim B en çok dokuz olabilir. Şimdi gelelim en azı bulmaya. En az nasıl olabilir arkadaşlar? Hangisinin eleman sayısı az? A'nın eleman sayısı. Peki birbirinden farklı diyor mu? Demiyor. Yani veya işte şunu da demiyor. A kümesi B kümesinin elemanı değildir de demiyor. O yüzden dolayı bunu demediği için ne yapabiliriz? A kümesi B kümesinin alt kümesi olur ise dört tane burada eleman olacak. Şimdi B'nin de aynı zamanda elemanı olacağı için B'nin A'dan farklı iki elemanı olacak. A birleşim B'nin alabileceği en küçük değerde ne olacaktır? altı, yani B'ye eşit olacaktır. Zaten özelliklerde de görmüştük. Gelelim bir başka örneğimize. A ve B boş kümeden farklı kümelerdir. A kümesinin eleman sayısı iki A eksi beş, B kümesinin eleman sayısı beş A artı iki, birleşim beş A artı dokuzmuş. Olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük değeri bulalım. Şimdi A birleşim B neydi arkadaşlar? Formülümüzü yazalım. A kümesi artı B kümesi eksi A kesişim B'ydi. A kesişim B'ye X diyelim. Sürekli yazmak zor olmasın. Ee, birleşim neydi arkadaşlar? beş A artı dokuz eşittir. A kümesi neymiş? iki A eksi beş. B kümesi neymiş? beş A artı iki eksi X. beş A'lar işaretleri aynı olduğu için gidecektir. Ne kaldı arkadaşlar? Burada iki A eksi beş artı iki daha ne olacak? Eksi üç olacak. Eksi X eşittir dokuz. Hepsini bir tarafa toplayalım. A'yı yalnız bırakalım. on iki eksi üç artı olarak geçti. on iki artı X eşittir iki A olacak. Şimdi arkadaşlar bu neydi? Kesişimdi. Ne diyor bize? Boş kümeden farklı olmak zorunda. Yani en az bir tane ortak eleman olacak. bir verdiğimiz zaman ikiye bölünebiliyor mu? Ya on iki ile bir topladık, on üç bölünemiyor. O zaman x en az ne olabilir? iki olabilir.
X iki olursa toplam ne olacaktır? on dört olacaktır. on dört eşittir iki A ise A buradan alabileceği en küçük değer ne çıkacaktır? yedi olacaktır. Bir diğer örneğimize geçelim. Ne demiş? A fark B yedi, B fark A dokuz, A birleşim B yirmi beş ise A kaçtır de. Biz bunun formülünü biliyorduk. Neydi arkadaşlar? A birleşim B'nin eleman sayısı A fark B artı B fark A artı A kesişim B'ydi. Pardon, eksi A artı A kesişim B. A fark B'yi kaç vermiş? yedi. B fark A'yı dokuz vermiş. Buna da X diyelim arkadaşlar. E, A birleşim B kaçtı? yirmi beşti. dokuz, yedi daha on altı eksi olarak geçecektir. yirmi beşten on altıyı çıkartırsak ne kalacaktır? yirmi beş eksi on altı eşittir x dersek x buradan dokuz kalacaktır. Bize neyi soruyor? A kümesini. A fark B'yi vermiş. Yani şöyle yazdığımız zaman A fark B burası değil miydi? E burası da biz X'i bulduk. Yani bunun tamamı A kümesi olduğundan dolayı ne yapacağız arkadaşlar? X'i de ekleyeceğiz. Yani yedi artı dokuzdan A kümesinin eleman sayısı ne olacaktır arkadaşlar? on altı olacaktır. Bir diğer örneğimiz A birleşim B'yi sormuş. Yine aynı şekilde formülümüzü uygulayacağız. A birleşim B eşittir A kümesi artı B kümesi eksi A kesişim B. Arkadaşlar sizler de böyle soruları çözerken her defasında formülü yazarsanız aklınıza daha iyi girecektir. A birleşim B neymiş? Onu soruyor zaten bize. A kümesi on iki, B kümesi on dört, A kesişim B ise dört. on iki ile on dördü topladık. yirmi altı. dördü çıkartırsak ne olacaktır? yirmi iki olacaktır. Yani A birleşim B'yi kaç bulduk? yirmi iki bulduk. Bir diğer örneğimiz. Evrensel küme olmak üzere A B'nin, A evrenselin, B de evrenselin alt kümeleridir. A kümesi ile B kümesinin tümleyeni yirmi dört, B kümesi ile A kümesinin tümleyeni otuz olduğuna göre evrensel küme nedir? Arkadaşlar ne demiştik? A kümesi ile A kümesinin tümleyeni bize evrensel kümeyi veriyordu. Şimdi alt alta toplarsam ne olacak? A kümesi artı B'nin tümleyeni artı B'nin, B'nin kendisi artı A'nın tümleyeni eşittir. Ne oldu? elli dört oldu. Şimdi şurası neydi? Evrenselde. Şu ikisi de evrenseldi. Yani iki tane evrensel kümem olmadı mı? iki evrensel eşittir elli dört ise evrensel buradan ne çıkacaktır? yirmi yedi çıkacaktır. Bir başka örneğimiz A ve B E evrensel kümenin alt kümeleridir. Tamam. E kümesi kaç vermiş? Yani evrenselimizin eleman sayısını kaç vermiş? Şöyle bir çizelim.
Evrensel kümemiz A kümesi, B kümesi. Çizdik. Evrensel küme yirmi. A kümesi kaçmış arkadaşlar? on dörtmüş. Şimdi A kümesiyle A'nın tümleyeni evrenseli verdiğine göre A kümesi on dört ise A'nın tümleyeni ne olacaktır? altı olacaktır. altı nereye ait? Burası ve şuraya ait. Yani A'nın bulunmadığı yerlere ait. Birleşim on yedi. Kesişimi vermiş bize. Kesişim dört. Yani şurası dört. A kümesi on dört olduğuna göre burası ne olacaktır? on olacaktır. Şimdi neyi biliyoruz arkadaşlar? A birleşim B'yi vermiş bize, on yedi olduğunu söylemiş. Burası on. Burası dört daha on dört. Bir de ne olacaktır? on yedi. Peki A'nın tümleyeni altı olduğuna göre burası da ne olacaktır? üç olacaktır. Bizde neyi soruyor? Evrensel kümenin B kümesinden farkı. Yani B'de olmayanlar. Diğer bir de işte şunu uzatmış. B'nin tümleyenini soruyor. Burası değil midir? on ile üçün toplamı olacağına göre E'nin B, B kümesinden farkı on artı üçten ne olacaktır arkadaşlar? on üç olacaktır. Bir diğer örneğim, bir diğer bilgimize geçelim. Şimdi arkadaşlar şekilde Almanca, İngilizce dil, dilleri için demiş. Almanca ve İngilizce. Problemlerde bunu kullanacağız. Şimdi A, B, C, D ve verdik. Şurada evrensel kümemiz var. Tek dil bilenler hangileri arkadaşlar? A ve C değil mi? Tek dil bilenler A ve C. A artı C. İki dil bilenler sadece B. Dil bilmeyenler dışarıda kalan kısım D olacaktır. Almanca bilenler, Almanca nerede? A artı B. İngilizce bilenler deseydi B artı C diyebilecektik. Eğer üçlü olursa Almanca, Türkçe ve İngilizce dilleri için hepsine isimler verdik. A, B, C, D, E, F. Şimdi Almanca bilenler diyor. Almanca bilenler neresi arkadaşlar? A var. Kesişte B var. D var. F. A, B, D, F. Tek dil bilenler şunlar değil midir arkadaşlar? Dışarıda kalanlar A artı C artı G olacaktır. Dil bilmeyenler H, yani dışarıda kalan en çok bir dil bilenler. En çok bir dil. Yani A, C, G ve bu sefer neyi de alacağız? H'ı da alacağız. Hiç bilmeyebilir. En çok diyor. En az iki dil bilenler derse neresi olacak arkadaşlar? Şurası iki, şurası iki dil biliyor. Burası da iki dil biliyor. Almanca ve İngilizce. Burası da aynı şekilde. Bir de ne var? Üç dil bilen var. Yani B, F, E, D olacaktır. Şimdi sorularımıza geçelim. Bir grupta İngilizce bilmeyenlerin sayısı on altı, Almanca bilmeyenlerin sayısı yirmi dört. İngilizce veya Almanca'da en çok birini. Şöyle bir çizelim önce.
İngilizce, Almanca. A, B, C ve D dedik. Şimdi İngilizce bilmeyenlerin sayısı. İngilizce bilmeyenler neresi olabilir arkadaşlar? C ve D. Kaçmış bu İngilizce bilmeyenler? on altı. Almanca bilmeyenler neresi arkadaşlar? Almanca bilmeyenler A ve D. A artı D yirmi dört. İngilizce veya Almancadan en çok birini bilenlerin sayısı, en çok dedi arkadaşlar. A artı C artı D eşittir otuz olmayacak mıdır? Olduğuna göre bu dillerden hiçbirini, yani D'yi soruyor bize. Nasıl yapabiliriz? Şurada A artı C artı D'yi vermiş. Buradan bir şey çıkartabilir miyiz? Alt alta toplasam ne olur? A artı C artı D artı D. İki tane D. Ayrı ayrı yazdım çünkü bu daha işlemde kolaylık sağlayacak. on altı artı yirmi dörtten ne olacaktır? kırk olacaktır. Biz burayı bilmiyor muyuz arkadaşlar? A artı C artı D'yi otuz vermemiş mi bize? otuz artı D kırk olduğuna göre D buradan kaç çıkacaktır? on. Yani hiçbir dil bilmeyen kişi sayısı kaçmış? on olacakmış. Bir ofis çalışanların on beş tanesi hem İngilizce hem de Rusça bilmektedir. Şimdi çizelim arkadaşlar. İngilizce, Rusça. on beş kişi ne yapıyormuş? Her iki dili de biliyormuş. Yerleştirdik. A, B diyelim. Bir de ne diyor? Bu ofiste on iki kişi İngilizce ve Rusça dillerini bilmemektedir. Yani D'miz ne oldu? on iki mi oldu? Bize ne vermişti? A artı B artı on beş artı on iki neye eşit olacak? Toplam kişiye eşit olacak. Yani elli yedi kişi mi? Buna göre elli yedi kişilik bu ofiste sadece tek dil, yani A artı B'yi mi soruyor? Bilenlerin sayıları eşit ise sadece İngilizce bilenleri. Bir de ne vermiş arkadaşlar? Sayılar eşitmiş. Yani A ile B'nin sayısı eşitse A artı A diyebiliriz. iki A eşittir elli yedi. Burası ne olacaktır? yirmi yedi. Eksi yirmi yedi olarak geçti. Ne oldu arkadaşlar? iki A eşittir otuz olacağına göre A eşittir on beş olacaktır. Yani on beş neyi soruyor bize? İngilizce dilini bilen kişi. İngilizce dili bilen kişi kaç? A artı on beş değil miydi? E, A'yı da on beş bulduk. on beş artı on beşten ne oldu arkadaşlar? otuz kişi İngilizce dilini bilenler. Bir başka örneğimiz, voleybol oynamayı bilenlerin tamamının basketbol oynamayı bildiği bir sınıfta her iki sporu da oynamayan dört kişi vardır. Voleybol oynamayı bilmeyenlerin sayısı on yedi kişidir. Bir çizelim arkadaşlar. Ne diyor? Voleybol oynamayı bilenlerin tamamı basketbolu da biliyor. Yani basketbolun içerisindedir. Bir de neyimiz var? Evrenselimiz var. dört kişi ne yapıyormuş arkadaşlar? Her iki sporu da yapmıyormuş. Voleybol oynamayı bilmeyenlerin sayısı on yedi kişidir. Yani voleybolun dışında olanlar on yedi. dördü burada ne olacaktır? Basketbolun içerisinde on üç kişi olacaktır. Buna göre basketbol oynayıp da voleybol oynamayan bu sınıfta kaç kişi vardır? Zaten cevabımız ne yaptık arkadaşlar? Bulduk. Yani bunlar nedir? Basketbol oynayıp voleybol oynamayan kişilerdir. Bir başka örneğimiz.
Ne diyor arkadaşlar soruda? Bir gezi grubunda İngilizce ve Almanca dillerini konuşabilen veya hiçbirini konuşamayanlar bulunmaktadır. Çizelim hemen. İngilizce, Almanca ve hiçbirini konuşamayan olduğu için evrenselimizi koyduk. A, B, C, D dedik. En az bir dil konuşabilen on bir kişi varsa, en az bir dil konuşabilen on bir kişi varsa A artı B artı C ne olacaktır? on bir olacaktır. En az bir dil konuşanlar burada. En çok bir dil konuşabilen yani A artı C artı D olacaktır. on dört. Ne diyor? Sadece bir dil konuşabilen on kişi varsa, sadece bir dil konuşan yani A artı C'yi bize on vermemiş mi arkadaşlar? Ne diyor şimdi? Bu dili, bu iki dili konuşabilen ve hiç konuşamayanların toplamı kaçtır? Yani B artı D'nin kaç olduğunu soruyor. Arkadaşlar burada A artı C'yi vermiş. on vermiş. A, A artı C'yi yerine koyarsam B yani her iki dilde konuşan kaç kişi olacaktır? Bir kişi olacaktır. Yine aynı şekilde A artı C'yi yerine koyduğum zaman D ne olacaktır? dört kişi olacaktır. Bu da neydi? Hiç dil konuşamayanlar. E bize B artı D'yi soruyordu. bir artı dörtten ne olacaktır? beş olacaktır. Bir başka örneğimiz. A, B ve C sporlarından en az birinin yapıldığı altmış kişilik bir spor kulübünde A sporunu yapanların hepsi B sporunu da yapmaktadır. Şimdi altmış kişilik bir kulübümüz var. Ne oluyor? A sporunu yapanların tamamı B sporunu da yapmış oluyor. Şurası A ise burası B olacaktır. Ve iki, bir de ne var arkadaşlar? C sporumuz var. Onu da şöyle çizelim. Şurası da C oldu. Yazalım. A, B, C, D, E. A artı B artı C artı D artı E bize neyi verecektir? Bütün hepsini yani altmışı verecektir. Ne diyor arkadaşlar? Toplulukta sadece iki spor yapan. Toplulukta iki spor yapanlar neresi arkadaşlar? İki spor yapan D var. Bir de A mı var? Değil mi arkadaşlar? A artı D her iki sporu yapanlar olduğundan dolayı ne olacaktır? otuz iki. üç sporda yapabilen altı kişi vardır. Yani C kaçmış arkadaşlar? altı kişi miymiş? Ne yapabiliriz şimdi? Yerlerine koyarsak A artı A artı B artı C artı D artı E, e altmıştı. A artı D kaçtı arkadaşlar? otuz iki. Ondan sonra C kaçtı? altı idi. B artı E kaldı. Eşittir altmış. Soruda ne soruyor? Bu kulüpte bu spor yap bu spor dallarından sadece birini yapanlar. Şuralar zaten sadece birini yapanlar değil mi arkadaşlar? Şimdi yerine yazacak olursak yani B artı E eşittir altmış. otuz iki artı altıdan otuz sekiz geldi. Eksi otuz sekiz dersem B artı E ne olacaktır? yirmi iki olacaktır. Bir başka örneğimiz.
Bir sınıfta gözlüksüz kız öğrenci sayısı gözlüksüz öğrenci erkek öğrenci sayısının dörtte biridir. Gözlüklü erkek öğrencilerin sayısı gözlüklü kız öğrencilerin sayısının bir buçuk katıdır. Arkadaşlar böyle olduğu zaman kız erkekli, gözlüklü gözlüksüz olduğu zaman dört parçaya ayırıyoruz. Ne olabilir? Burası kız olsun. Burası erkek. Ne oldu? Gözlüksüz ve gözlüklü diyelim. Şimdi gözlüksüz ne diyor? Gözlüksüz kız öğrenci sayısı gözlüksüz erkek öğrenci sayısının dörtte bir. Yani kızlar x ise erkekler, gözlüksüz erkekler ne olacaktır? dört x olacaktır. Ne diyor? Sınıfta dokuz kız. O zaman gözlüklü kız sayısı nedir? dokuz eksi x. Ve yirmi bir erkek vardır diyor. yirmi bir eksi dört x. Ne vermiş başka? Gözlüklü erkek öğrencilerin sayısı gözlüklü kız öğrencilerin sayısının bir buçuk katıdır. Gözlüklü erkek öğrenciler yirmi bir eksi dört x. Neymiş arkadaşlar? Kızların gözlüklü kız öğrencilerin sayısının bir buçuk katıdır. Yani bir buçuk neydi? üç bölü iki idi. Dağıtalım şimdi. Denklem kuracağız. Denklemi kurduk artık. yirmi yedi eksi üç x eşittir kırk iki eksi sekiz x dersek ikiyi çarptık. Taraf tarafa çekelim. üç, sekiz x buraya artı olarak geçti. üç x eksi olduğu için beş x eşittir kırk iki eksi yirmi yediden beş x ne olacaktır arkadaşlar? on beş. X eşittir üç. Bize neyi soruyor? Gözlüksüz kız öğrenci sayısını soruyor. E ona zaten x dememiş miydik? X eşittir üç olduğuna göre gözlüksüz öğrenci sayısı kaçmış? üç olacakmış. Kümeler konusu bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.